Ay olacak iş değil. Vallahi olacak şey değil. Bu ülkede hukuk sistemi artık iflas etmiş. Hukuk hukuk olmuş yani. Rezalet yani. Vallahi rezalet. Allah Allah. Adnan!
E, efendim karıcığım.
Hayatım başka zaman yaparsın şu resmini. Azıcık gel hislerimizi paylaş. Dertlerimize ortak ol. Paylaşımcı ol.
Tamam karıcığım, şimdi ben ne yapayım şimdi ben ne yapayım?
Kızım boşuna uğraşma. Bu adamdan bir halt olmaz dedim sana. Heh, kaç kere söyledim.
Allah'tan sizi ciddiye almıyorum Burhan Bey.
Adnan, kızımızın halini görmüyor musun? Mahkeme boşamamış. Kara kara düşünüyor kızcağız.
Hayır, ondan düşünmüyor. Hayatı falan da kararmadı. Mübalağa etmeyin. Ben bir halt ettim, geride dönemedim. Şimdi nasıl kurtaracağım vaziyeti diye düşünüyor. Öyle değil mi güzel kızım?
Bizimkiler boşanmıyor. Duydum annemden, Ali amca dönecek mi eve? Bilmiyorum ama annem birazcık naz yapıyor. Geri döner galiba. Evet.
Memur bey, memur bey hoş geldiniz. Ben aradım sizi de. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakın size bahsettiğim köpek orada duruyor. Gel gel, orada orada. Yani sabaha kadar havlayıp duruyor. Kuduz mudur nedir? O velet de hamisi. Hep o az duruyor memur bey.
Fındık kuduz değil bir kere.
Terbiyesiz.
Kuduz da sensin azgın da.
Zorluk çıkarma ufaklık. Çekil şuradan, işimizi yapalım.
Fındık kaç aslanım kaç.
Kaçıyor kaçıyor. Yakalayın. Ya, yakalayın memur bey.
Getir o köpeği buraya.
Paçayı yırttık fındık. Ses ol fındık.
Lan namussuzluğu.
Namussuzlar iki sürdürmedim. Evleneceğiz biz.
Evlenecekmiş.
Lan sen nişanlısın. Ne evlenmesi lan? Ne evlenmesi?
Nişanladığın adam senden büyük. Zorla verdiniz beni. Sattınız. Para için sattınız.
Ulan hala konuşturacak mısın lan bunu?
Konuşturmayacağım. Konuşturmayacağım.
Olmaz.
Abi.
Silah olmaz. Koy onu beline. Gürültü yapalım.
Abi yalvarırım ne olur. Abi.
Lan!
Bitti. Verdi son nefesini.
Buna öyle ağır bir şey bağla ki suyun dibinden yukarı çıkmasın.
Hadi anne lütfen, hadi anne hadi. Hadi anne lütfen hadi. Hadi baba, hadi baba lütfen, hadi baba, hadi, hadi baba lütfen.
Alo. Alo.
Sen fazla oldun ama Mehmetcan. Yok birini rehin aldılar, yok yangın çıktı.
Yok adam vuruldu. Şimdi de cinayet.
Vallahi doğru söylüyorum komiser amca, gözlerimle gördüm.
Diğerlerini gördüğün gibi mi?
Allah canımı alsın, doğru söylüyorum komiser amca. İki tane adam vardı, birisinin elinde silah vardı. Boğarak öldürdüler kızı.
Ha, elinde tabanca vardı, boğarak öldürdü öyle mi?
Ne olur bana inanın komiser amca, doğru söylüyorum ama.
Al şunu götür dediği yere bir bak bakalım. Bana bak oğlum. Eğer bu defada yalan söylüyorsan o zaman seninle külahları değişiriz. Anlaşıldı mı?
Burası, burası. Burası. Ben burada saklandım. Adamlar burada öldürdüler kadını.
Ne ceset ne kan izi. Çocuk bizle dalga geçiyor.
Bu yaptığın çok ayıp.
O.
Gel.
Bir kayıp ihbarında bulunacağım memur bey.
Buyurun alalım ihbarınızı. Kayıp şahıs kimdir?
Nesrin Polat. Kızım.
Benim kız bu keratayla aynı okulda. Geçenlerde ne yapmış biliyor musun? Deprem alarmıyla okulu ayağa kaldırmış.
Allah anasına babasına sabır versin.
Oğlum derdin ne senin?
Kızınızın son fotoğrafı bu mudur?
Son. Bir ay önce çekilmişti.
Kızınız kaybolduğu gün üzerinde ne vardı, ne giyinmişti hatırlıyor musunuz?
Kırmızı kabanı vardı. Ne vardı oğlum başka?
Krem bir kazağı vardı.
Evet, bir de yeşil eteği vardı.
Nesinin gidebileceği tanıdık akraba ve arkadaşları. Onlarla konuştunuz mu?
Baktık, hepsine baktık memur bey. Ama yok. Bulamadık.
Canımı sıkmaya başladım Mehmetcan.
Ne olur inanın bana, doğru söylüyorum komiser amca.
Oğlum boyuna etrafta bir şeyler görüyorsun. İşi gücü bıraktık, senin peşinden koşturuyoruz.
İki adam gördüm demiştin. Tarif et onları bize.
Birinin boyu büyük, birinin boyu...
Amirim, bu beylerin kayıp ihbarı varmış.